Yılın en iyi radyo programcısı ödülü ise Muhammed Emirhan Güngör'e gidiyor. Alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Herkese iyi akşamlar. Mesaj FM ve Radyo Esenler'den Türkiye'nin ilk otizmli radyo programcısı Muhammed Emirhan Güngör ben. 25 Mayıs 2019'da başladı her şey. İzmit'te bir halk müziği radyosuyla başladı. Muhammed ile İstediğin adıyla. Ve o günden bu yana Engelsiz Yaşam adıyla her salı Mesaj FM'de, Perşembe günleri ise Esenler Belediye'mizin radyosu Radyo Esenler'de Şahane Şeyler adlı programı üstlenmekteyim. Burada hayranı olduğum, sevdiğim isimlerle aynı yerde olduğumu gördüm. Sevgili Selçuk Kural, sevgili Ayhan Aşan, sevgili Çılgın Sedat, Seyhan Soylu, sevgili Seyhan Soylu, sevgili Erol Köse. Sizlerle aynı ortamda olmak, sizlerle aynı ortamda ödül almak benim için çok değerliydi, çok onur ve gurur verici bir şey. Allah'tan hiçbirinizde sorunum yok. Hep güzel şeyler söyledim hakkınızda. Bizler için canını feda eden, pandemi süresince bizlere canını feda eden tüm sağlık çalışanlarımıza ve kahraman şehitlerimizin ailelerine ithaf ediyorum bu ödülü. Çok çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.
Harikasın.